Merhaba arkadaşlar. Bugün üçlü priz evde kendimiz nasıl yapabiliriz onu herkesin anlayabileceği çok basit bir şekilde anlatacağım. Elimizde iki metre kablomuz var şöyle. Üçlü. Şöyle bir üçlü prizimiz var. Bir de başlığımız var. Şimdi bunlardan bir üçlü priz yapıp kullanacağız. Gördüğünüz gibi kabloların ucunu şöyle üç santim olacak şekilde, üç veya dört santim olacak şekilde soydum. Uçlarını şöyle açıyoruz. Böyle uçlarını kıvırıyoruz. Şimdi önce başlıktan başlayalım. Başlığımızı şuradan açıyoruz. Bunlardan sarı olan toprak, kahverengi ve mavi, biri nötr, biri de faz. Genelde mavi faz olur, fark etmez yani. İkisini faz veya nötr olarak kullanabilirsiniz. Şöyle önce şu mavi olanın şöyle bunları gevşetiyoruz. Şurayı da gevşetiyoruz. Şuradan da toprak. Bunu da gevşetiyoruz. Mavi olanını buraya Sıkıyoruz böyle. Sarı her zaman toprak. Vidayla demir arasına sıkıştırıyoruz. Şöyle şuradan vidamızı sıkıyoruz. İyicene. Kahverengiyi şuraya oturtuyoruz böyle. Şu başlığın kapağını şöyle şu vidaya boşluğu gelecek şekilde vida yerini denk getiriyoruz. Şöyle. Başlığımız tamam. Şimdi üçlü prizimizi takıyoruz. Şunu hemen açıyoruz şöyle. Şu vidalarını. Şunu çıkarıyoruz şöyle. Şurası, şu orta yer daima toprak. Buranın vidasını gevşetiyoruz. Şöyle gevşettik. Şu iki taraf, biri nötr, biri faz. Kahverengi ve mavi herhangi birini bu tarafa, diğerini diğer tarafa taktığımızda sarı olanı ortaya taktık. Şöyle. Şöyle sıkıyoruz.
Şu gördüğünüz gibi şöyle şurada geçirebilirsiniz. Şöyle diğerleri var zaten. Şöyle geçiriyoruz. Şurada bu boşluğa geliyor. Şurası. Gördüğünüz gibi tamam burası.